Bayanlar baylar, her yaştan çocuklar. Evet, bunun açıklamasını yapmaya daha ne kadar gerek var bilmiyorum. 5 yaşında, 10 yaşında, 20 yaşında ya da 30'larınızda, 40'larınızda, belki 90'larınızda, belki 102 yaşında olsanız bile içinizdeki o ufaklık yaşadığı sürece her biriniz birer çocuksunuz. Her birimiz birer çocuğuz. Bunu bilerek yaşayalım bence. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Kanala ilk defa gelenler, ben Toprak. 18 yaşında Uludağ Üniversitesi'nde Diş Hekimliği Fakültesi'nde okuyorum. Bu kadar. Kanala düzenli olarak gelenler, siz de tekrardan hoş geldiniz. Her ne kadar düzenli içerik üretmeyen, sorumsuz ve kendi sözünde durmayan bir insan olsam da, gerçi her gün video atmak çok da mantıklı bir fikir değildi ama o videodan itibaren bir ay 7 gün boyunca video atmamak birazcık patavatsızlık, hatta haysiyetsizlik de diyebilirim. Yok öyle şeyler demeyelim. Sözünde duramama, sorumsuzluk diyebiliriz kısacası. Neyse, bunun için sizden af diliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Benim keyfim olabildiğince yerinde olmaya çalışıyor. Çünkü 7,5, 8 saat 12 dakika sonra bir sınavım var ve ben bu sınava hazırlanıyorum. DHF 103 adı altında bir sınavımız var. Bu sınav bizim aslında manipülasyon, protez manipülasyon, yani kısacası dişlerin morfolojisi, isimlendirmeleri falan, bunlarla ilgili bir sınav ve ben buna hazırlanıyorum. 14 tane diş arasından, bir dakika düşüneyim. Santral, lateral, kanin, premolarlar 5, molarlar 7, 7, 7, 14, 3. molar 15. 15 tane diş arasından ben santraller, lateraller, kaninler, premolarlardan 2 tanesi, 2, 4, 6, 8 tanesini bitirdim ve geriye 7 tane kaldı. İnşallah onlar bitecek. Şu anda önümde ikinci premolar var. Yani ikinci küçük azı diş var. Onu okuyorum. Videonun başına gördüğünüz zaten bir okuma yapıyordum. Bu okuma benim canımı çok sıktı ve bunaldım. Şu anda elimde ada çayı var. Birazcık kendime gelmek istiyorum ve karnım aşırı derecede aç.
Bunun da bilgisini <laughs> vermek istedim. Birazdan büyük ihtimalle kendime kahvaltılık bir şey hazırlarım. Kahvaltı için çok erken ama sınavdan önce ne kadar şey yersem o vakte kadar sindirebilirim ve sabahleyin de yani saat 7.30, 8, 8.30, 9 periyodun arasında da bir hafif bir kahvaltı yapabilirim diye düşünüyorum. Planlarım o yönde işliyor. Yani yaklaşık bir buçuk ya da bir saat, 1,5 saat sonra kendimi mutfakta bulacağım. O vakte kadar da üst birinci küçük azıyla ikinci küçük azıyı, yani üst birinci ve alt, ay konuşamıyorum. Alt ve üst ikinci küçük azı dişlerini okuyacağım. Onların okumasını yapacağım ve sınava gireceğim saat 10'u çeyrek geçede. Ondan sonra da 4 dersim var. 4 dersten sonra bir tane daha sınavım var. Ve bu sınavım da seçmeli dersimin bir sınavı. Onun notları var elimde. Bunun bir hikayesi var. Ona video içerisinde bir ara değinirim. Ama şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Çayınızı, kahvenizi, herhangi bir sevdiğiniz bir içeceğinizi, benim gibi ada çayı alabilirsiniz, su alabilirsiniz, gazoz alabilirsiniz, maden suyu alabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Sevdiğiniz atıştırmalıklarınızı, bu meyve ya da çerez olabilir, cips bile olabilir. Aldığınıza göre video başlasın. Hepinize iyi eğlenceler, keyifli seyirler diliyorum. Konuşma. Ben bu turu çekeceğim bu arada.
Tamam, bu tur bizim turumuz arkadaşlar.
Evet, bu tur. Arkadaşlar bu adamlar 2 saattir bunu yapmaya çalışıyorlar. Hala yapamadılar bu arada yani.
Öylesine komikti, biz bunu bitiremedik.
2 saattir biz bunları gülüyoruz ya.
Bekle bekle bekle.
Tamam, zıpla Nilay, zıpla hadi.
Biraz zıpla.
Zıpla be adam hadi.
Bekle bekle.
İn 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 in. Efe zıpla.
Alma alma alma.
Alma alma alma. <laughs> Saçlarım videonun başındakine göre çok daha farklı. Evet, kısa gün özeti yapacağım şimdi. Benim çene altından görüyorsunuz şu anda. Toplum içerisinde çok fazla anksiyetem çıldıracak şu anda ama yapacak bir şey yok. Herkesin yenmesi gereken bazı kusurları vardır. Bunlara barışmamız gerekir. Ve ben de şu an onu yapıyorum. Birazdan kalabalığı aşayım. Gün özeti yapacağım. Siz o sırada gökyüzüne bakın. Güzel bir tasarım var kampüste. Outfit check. Mont. Şiş, böyle montları artık bu havada giymek zorundayız. Bir tane hırka. Altımda jean var, siyah bir jean. Bir de Chelsea botlar. Bir dakika şöyle Chelsea botlar. Birazcık size kampüsü göstereyim. Biz şu binada önlük giyme töreni yapmıştık. Bu da ayrı bir bilgi. Evet arkadaşlar, şu anda yurt odamdayım. Daha rahat bir ortamdayım. Daha kafam yerinde, daha sıcak bir havadayım. Evet, öncelikle günüm nasıl geçti onu anlatmak istiyorum. Birazcık dışarıdayken anlatmıştım. Dışarıdayken birazcık anlatmıştım ama şimdi de anlatayım. Öncelikle bugün iki sınava girdim. İki tane sınav maşallah. Subhanallah. Bu ilk sınavlardan sabah girdiğim sınav zordu. Orta zor arasındaydı. Hoca bayağı detay sormuş ama inşallah geçerli not alabileceğim. Hatta yüksek not bile almak istiyorum. İnşallah bu beni daha çok motive eder üniversite hayatımda. Öğleden sonra girdiğimiz sınavsa çok gereksiz bir sınavdı. Sadece ortalama için seçmeye bir dersmiş yani. Ben faydasını görmedim. Gören biri olduğunu da sanmıyorum. Dersi dinleyen olduğunu da sanmıyorum. Herkes öylesine konuşuyordu yani. Ondan sonrasında zaten online bir dersti de neyse. Ondan sonrasında bu iki sınav arasında bir de 3 tane derse girdim. Bir tanesi laboratuvar dersi, diğer ikisi de teorik dersi. Teorik dersler aşırı derece sıkıcıydı ve teorik derslerin ardından laboratuvar dersine girmek bizi bayağı yordu ve laboratuvarda pek dinleyemedim. Ama gördüğüm şey kurbağaların sinirlerinden yapılan bir deney gördüm. Kurbağa sinirine önce bir şok gönderiyorlar ve bu şoka bağlı olarak tepki üretiyor. Sonra araya eterli bir pamuk koyuyorlar. O da orada bir blok yapıyor. Ondan sonra katı başka bir blok koyuyorlar. Yani engelleyici. Oranla şey geçmiyor. Ondan sonra kutuplaştırıyorlar bunları. Yani o blokları araya koyuyorlar ve artı eksi kutbu gibi şey olup oradan yine sinyal üretebiliyor. Öyle şeyler gördüm. İşte kasın aksiyon potansiyelini falan gördük işte.
Bu videoda birazcık muhabbet etmeyi düşünüyorum. Çok fazla bir şey yapmadım zaten bugün. Sınav haftasındayım. Sınav haftasında çok da bir şey yapacağımı düşünmüyorum. Hafta sonunda dışarıya çıkar mıyım? Çıkmam okul bittikten sonra. Yani sınavlar bittikten sonra çıkarım. Çünkü bayağı çalışmam gereken derslerim var. Haftaya bir tane çok önemli sınavımız var. Ve o sınavımız zaten en önemli dersimizin sınavı. Ortalama Ganosu en yüksek olan sınav. O yüzden o dersi güzel geçmem lazım. Ay çok konuştum bir anda, çok fazla bekli kelimeler. O yüzden bu hafta sonu full ders çalışırım diye düşünüyorum. Arada bir kahve içmeye merkeze inebilirim. Ama onun dışında alışveriş merkezine gitmem. Zaten kahve içmeye gideceğim yerde 10 dakika falan uzaklıkta. Ya da alışverişe çıkarım çünkü şu an odada yine de hiçbir şey yok. Beni bir hafta idare edecek besinler almam lazım. Ancak öyle dışarıya çıkabilirim. Onun dışında yani planlarım bu şekilde. Bir dakika, ben net değil miyim acaba ya? Bunu çok merak ediyorum. Şu an daha netim değil mi? Şu an daha net olmam lazım. Onun dışında sizden özür diliyorum tekrardan. Bir ay boyunca video atmadım. Bu konuda cidden özür dilerim. Her gün video açacağım diyordum ama atmadım. Bunun sebeplerinden biri 2 hafta rahatsızlandım. 2 hafta bir rahatsızlık sürecinden geçtim. Karnım çok ağrıyordu. Sanırım enfeksiyon kaptım. Ve yataktan kalkacak halim yoktu ve zar zor okula gittim ve okulda da enerjim çok yoktu zaten. Derslerde karnım ağrıyordu, yemek yiyemiyordum öğle aralarında. Eve, yurda geldiğimde de bir şeyler yiyemiyordum. O yüzden o yorgunlukla ve o enerjisiyle video çekmek istemedim. Bir diğer sebebim de her gün video atmak sarmazdı ve günlerim çok benzer geçiyordu. Ve okuldan dolayı da motivasyonum birazcık kırılmıştı. Çünkü biliyorsunuz biz diş yapıyoruz, yani sabundan diş oyuyoruz. Ve o dişlerim hep kaldığı zaman da bende de bir motivasyon eksikliği oluşmaya başladı ve video çekmek istemedim. Yani tamamen motivasyon eksikliği ve biyolojiksel sorunlardan ötürü, biyolojik fiziksel sorunlardan ötürü video atmadım. Bu yüzden tekrar özür diliyorum ama 2026 hedeflerim arasında düzenli video atmak var. O yüzden düzenli video atmaya çalışacağım. Bu konuda söz vermeyeyim ama elimden geleni yapacağım. Hatta elimden gelenden çok daha fazlasını yapacağım. Bu konuda size bunu söyleyebilirim. Öyle yani. Şu anda söyleyeceğim şeyler bu kadar diye düşünüyorum. Bu arada geçen videolara gelen yorumlar için de çok teşekkür ederim.
Univlog 4 ve 5'e gayet güzel yorumlar atmışsınız. Çok teşekkür ederim o güzel yorumlar için. İsim vermiyorum. Belki rahatsız olurlar yorumlar atan kişiler diye. Cidden yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız, beğendiyseniz falan arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Çünkü biliyorsunuz ki YouTube algoritması böyle çalışıyor. Belki daha çok kişiye dokunabiliriz. Daha çok kişi bizle beraber kendi hayatına benzer şeyler bulabilirler. Yalnız olmadıklarını görürler diye düşünüyorum. Benim bu kanaldaki genel şeyim zaten bu. Hem kendim hobi olarak yapmak istiyorum hem de hayatında yalnız hisseden insanlar bir noktada kendilerine benzeyen birileri varsa, benim gibi yani bana benziyorlarsa yalnız olmadıklarını bilsinler. Hepimizin bazen zorlu hayatı olabilir ya da benim gibi zorlu olduğunu düşündüğü bir hayat olabilir. Bilmiyorum. Hayatımın nasıl olduğuna dair bir fikrim yok. Ama zora benziyor. Öyle. Tekrardan o yorumlar için çok teşekkür ederim. Birkaç video sonra Instagram hesabımı hedeflediğim yere gelebilirsem koymayı düşünüyorum bu arada. O da öyle bir bilgi. Yani birkaç video sonra açıklama kısmında bir Instagram hesabı bulursanız o benim Instagram hesabım. <laughs> Zaten başkasınınkini koyamam ama. Neyse, bu video birazcık yüzeysel bir video oldu. Birazcık kendimi ufaktan toparlamaya çalışıyorum. Çok da ağırdan büyük bir projeyle girmek istemedim. Hafif hafif tekrardan toparlayacağımız bir süreç olsun istiyorum. Sınav haftası vlog gelebilir. Sınav hazırlanma süreçleriyle ilgili videolar gelebilir. Onun bilgisini vereyim. Kutu açılımları gelecek. Almayı düşündüğüm bazı şeyler var. Onları da alacağım. Öyle şeyler. Öyle şeyler. Çok tuhaf bir cümle oldu öyle şeylerdi ama neyse. Bu arada benden beklediğiniz içerik türleri varsa onları da yazabilirsiniz. O içerikleri denemek isterim. Yani yapabilirsem yapmak isterim. Bu sınav haftası bittiğinde veya sınav haftası içerisinde yapabileceğim içerikler varsa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Öyle. O zaman bu videoluk benden bu kadar olsun. Kısa ve öz bir video oldu. Bayağı muhabbet ettiğim. Gene 20 dakika falan bulacak herhalde video ama muhabbet ettim genel olarak dediğim gibi. O zaman bu videoluk benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve daha çok içeriklerden haberdar olmak istiyorsanız, şu an kendim cidden yalaka insanlar gibi hissettim ama kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızla da bana tavsiyeler verirseniz, şunu şöyle yapsan daha iyi olabilir, şöyle bir konseptten gitsen sana daha çok yakışır derseniz ben de bu tavsiyelerinizi ve önerilerinizi değerlendirip ona göre bir yol izleyebilirim. O zaman sizlerle beraber bir sonraki video kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.